Burası Şahmelik köyüne ait. Esas ismi Melikşah. Melikşah döneminden kalma. Burası Cenevizlerden kaldığı söyleniliyor. Yeraltı şehri Kala mevkiinde bulunan yeraltı şehri. Burada şurada bir kol gider yukarı doğru. Şurası nereye gittiğini bilmiyoruz. Daha ileriye gidiyor.
Bura Yolların dağılım yeri, doğru mu?
Burada bir ayrı bir kol gidiyor. Evet, dağılım yeri burada. 7 kola ayrıldığı söylüyor. Bak bir kol şurada. Bir kol burada var. Bak şurada var. İşte karşınızda göstereyim işte. Şurada var bir kol. Burası da gidiyor. İleriden tekrar yine kollara bölünerek devam ediyor.
Bir yedi kola daha ayrılıyor.
Bir kola daha ayrılıyor, evet. Tekrar oradan alttan bir kuyuya gittiği söyleniyor. Ama kuyuya ne kadar biz bilmiyoruz. Bizim köylüler daha eskilere gitmişler. Ama şu anda gidip gitmediğini bilmiyorum. 30 metre var.
Evet.
Bunlar da yuvarlak taşlarla kapatmışlar. Yani seten taşı diye tabir ettiğimiz taşlarla. 3-4 göz. Buradan sonra tekrar ileride 3-4 göz daha var. Yine seten taşıyla kapatmışlar. Ondan sonra tekrar yine gidiyor. Aynı bu şekilde devam ederek gidiyor.